Ticaret Bakanlığı yeni ÖTV düzenlemesinden sonra otomobil piyasasındaki fiyat değişimlerini yakın takibe aldı. Yapılan açıklamada adil ve istikrarlı bir piyasa yapısı için düzenleme ve denetimlerin kararlılıkla sürdürüldüğü vurgulandı.
Ticaret Bakanlığı yeni ÖTV düzenlemesinden sonra otomobil piyasasını mercek altına aldı. Bakanlık hızla büyüyen ticaret hacmi içerisinde önemli yer tutan otomobil piyasasında adil ve istikrarlı bir piyasa yapısı için düzenleme ve denetimlerin kararlılıkla sürdürüldüğünü duyurdu. Yapılan açıklamada otomobillere yönelik özel tüketim vergisi oranlarında yeni düzenlemelere gidildiği belirtildi. Bu düzenlemelerin ardından sektördeki fiyat hareketlerinin bakanlık tarafından yakından takip edildiği vurgulandı. Manipülatif fiyat artışları, kural dışı satış uygulamaları ve piyasayı bozucu faaliyetlerde bulunan kişi ve kuruluşlara karşı ise titiz bir inceleme yürütülüyor. Tespit edilen aykırılıklara idari para cezaları uygulanırken gerekli durumlarda daha ağır yaptırımlar da devreye alınıyor. Bakanlık açıklamasında motorlu taşıt ticaretine yönelik tüm düzenlemelerin kayıt dışılığın azaltılması, tüketici haklarının korunması, fiyat istikrarının sağlanması ve piyasa dengesinin korunması hedefiyle büyük bir kararlılıkla uygulandığına dikkat çekildi. Ayrıca yasal düzenlemeler uyarınca ikinci el motorlu kara taşıtı ticaretinin yalnızca yetki belgesine sahip işletmeler tarafından gerçekleştirilebildiği ve bir takvim yılı içerisinde 3'ten fazla taşıt satışının ticari faaliyet olarak kabul edildiği hatırlatıldı.